İşte Kadir Doğulu'nun sosyal medyaya damga vuran o kareleri. Ünlü oyuncu Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül, iki bin on altı yılında büyük bir aşkla hayatlarını birleştirdi. Mutluluklarıyla parmakla gösterilen Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'e adeta nazar değdi. Kadir Doğulu'nun eski rol arkadaşı Serra Arıtürk'le aldattığı iddia edilmişti. Geçtiğimiz aylarda ihanet iddiası ile magazin gündemine gelen ünlü çift, bu iddiaları tiye almıştı. Ünlü çift, yine aynı iddialarla bugün yine basında yer aldı. Alaçatı'ya giden Kadir Doğulu'nun eğlence sırasında genç bir kadınla yakınlaşıp dans ettiği görüntüler sosyal medyaya damga vurdu. Biz Bize programının bu haftaki konuklarından biri de, Milat filmi oyuncusu Kadir Doğulu'ydu. Ünlü oyuncu Kadir Doğulu, eşi Neslihan Atagül ile yaptıkları karavan seyahatlerinden bahsetti. Türkiye'yi karış karış gezdiğini söyleyen Kadir Doğulu, Erenler Dağı'nda gözlerden uzak geçirdiği tatili anlattı. Sinan Özedincik ile Sonat Bahar'ın sunduğu programda Kadir Doğulu samimi açıklamalarda bulundu. Neredeyse üç yıllık bir süreci var Mithat filminin. Doğu Yücel'in kitabından uyarladık. Aynı zamanda filmin yapımcılığını da üstlendim. Hem oyunculuk hem de yapımcılık anlamında sınırlarımı zorladığım bir film oldu. Bir yapım şirketi kurmayı hayal ediyordum.